Yeniden birlikteyiz. Ege Finans devam ediyor. Mali Müşavir Burak Oğuz'la birlikteyiz. Günaydın, hoş geldin.
Günaydın, iyi yayınlar, hoş bulduk.
Teşekkürler. Yine güncel ekonomik ve mali gelişmeleri değerlendirmeye çalışacağız.
Evet ama bugün evet bayramı atlattık.
Bayram ertesi
Birkaç gün işte eş dost akraba ziyaretinden sonra havalar da sıcaktı. Tekrar işbaşı yaptık. Yoğun bir tempoyla devam ediyoruz. Ama bugünkü gündeme zamla başlayacağız. Malum benzine yine zam geldi.
geldi, evet.
Takip ettiğim kadarıyla son 3 haftada bu 3. zam. Artık alışır gibi olduk. Eskiden de hani her gün her gün zam geliyordu. Herhalde yine eski günlere döneceğiz gibi geliyor.
Şimdi bu kaşıkla verip kepçeyle almak teriminin galiba tam özdeşi oluyor diyebilir miyiz? Çünkü bundan birkaç ay önce de yine üst üste birkaç hafta boyunca zam gelmişti. Sonra bir hafta bir indirim yapıldı. Ama şimdi baktığımızda tekrar yine peş peşe zamlar. Sonra yine bir küçük indirim kuruş bazında.
Evet. Yani iki ileri bir geri misali yani, evet bir zam indirim yapılıyor.
Sonra yine gibi, evet yani.
Ondan sonra üzerine tekrar zam zam zam, hiçbir şey anlamıyoruz yani ve farkında olmadan aldığımız benzin zamlanıyor ve depomuz daha pahalıya doluyor. Tabii benzin ve akaryakıt son derece gelişmiş bir sektör, büyük bir sektör, devasa bir sektör. Petrol üzerine savaşlar çıkıyor. Dünya savaşları çıkmış. Hala günümüzde bile bunun birçok örneği var. Tabii ki devlet açısından da büyük bir gelir kaynağı. Akaryakıt üzerinden alınan işte ÖTV olsun, diğer vergiler olsun. Dolayısıyla da burada ciddi bir kaçakçılık da var. Bununla ilgili olarak da takip ettiğimiz kadarıyla maliyenin bir şeyi var. Ne derler? Bu sektöre bir ayrı bir bakışı var.
Bakışı var.
Özellikle EPDK'nın otomasyon sisteminden faydalanmak istiyor. Bununla ilgili çalışmalar yapıldığını biliyoruz. EPDK kurmuş olduğu otomasyon sistemiyle yaklaşık 13.000 tane bayi var. Bu bayilerdeki bütün akaryakıtları anlık olarak takip edebiliyor. Kimin deposunda ne kadar akaryakıt var, ne kadar dizel, işte ne kadar benzin vesaire şeklinde. İşte herhalde önümüzdeki günlerde bu otomasyon sistemi maliye de dahil olacak. Bununla ilgili görüşmeler yapılıyor diye biliyoruz. Hatırlarsın 2005 yılında yazar kasa uygulaması getirilmişti. Pompalara işte plakaya giriyordunuz. Bu plaka üzerinden işlem yapabiliyordunuz. Fakat bunun çok başarılı olmadığı yapılan kontrollerde, denetimlerde ve tabii ki bunun bütçe yansımalarında çok başarılı olmadığı tespit edildi. Bunun üzerine de hatta bugün Başbakanlığın bir genelgesi yayınlandı. Bir kaçakçılıkla mücadeleyle ilgili koordinasyon kurulu oluşturuluyor. Bu kurulun başkanlığını Gümrük ve Ticaret Bakanı koordinasyonunda bu kurul oluşturuluyor. Bakanlardan oluşuyor. Hangisi var? Sanayi ve Ticaret, Sanayi Bilim Teknoloji Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, Maliye Bakanı, Ulaştırma Denizcilik ve Haberleşme Bakanı, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı.
Yani baktığınız zaman icraatçı bakanlardan oluşan kaçakçılıkla mücadeleyle ilgili bir koordinasyon kurulu oluşturuldu. Bununla ilgili Başbakanlık Genelgesi yayınlandı ve önümüzdeki günlerde bu konuda daha da sıkı denetimler gelecek. Tabi bu denetimlerin önemli olan pompa fiyatlarına ne derece yansıyacak? Çünkü ciddi bir milyarlarca dolar bir kaçakçılık var. Devletin vergi kaybı var burada, gelir kaybı var. Bununla mücadele sonucunda bu kayıplar, kaçaklar azaltılırsa biz de bunların tabii ki doğal olarak pompa fiyatlarına yansımasını bekleriz. Hani bir Amerika örneğine baktığınız zaman benzin fiyatları 1 dolara geldiği zaman yani müthiş bir kaos oluşuyor.
Geldiği zaman.
Yani alışık değiller. 8 silindirli arabalara biniyorlar. Bizde ise neredeyse 5 TL'ye dayanacak herhalde, öyle gözüküyor. Tabii ekonominin can damarı birçok sektörü de birlikte ilgilendiriyor.
Tabii.
Dolayısıyla akaryakıt sektörü bizim de can damarımız. Bu konuda da hükümet gerekli tedbirleri şu anda alıyor. Ama önümüzdeki günlerde bize yansımaları nasıl olacak göreceğiz.
Göreceğiz.
Hatta bu otomasyon sisteminden sonra da plaka takibine geçilecek bildiğimiz kadarıyla. Yani nedir bu? Özellikle ticari olarak kullanılan araçlarda akaryakıt giderleri bir gider kalemi olarak vergiden düşülüyor. Fakat herkesin özel aracı var, eşinin arabası var, arkadaşının, dostunun, annesinin, babasının neyse şirket üzerine kayıtlı araçları var. Bu araçların da yani faaliyet dışı kullanılmadığının tespiti gündeme gelecek.
Kullanıldığı.
Yani siz İzmir'de bir işletmeniz var. İşte buraya kayıtlı 3-4 tane arabanız var. Bakıyorsunuz Bodrum'da sürekli benzin alıyor. Yani tatildeki benzinlerinizi vesairenizi, akaryakıtlarınızı da gider olarak düşüyorsunuz. Muhtemelen bunların takibi de önümüzdeki günlerde karşımıza gelecek akaryakıtla ilgili olarak.
Bayram öncesinde de bununla ilgili olarak bir gelişme yaşandı.
Evet.
Biz de ekonomi gazeteleri içerisinde karşılaştığımız haberler arasında izleyenlerimizle paylaştık. Özellikle pompa istasyonlarına yönelik olarak ruhsatlarda bir düzenleme yıllar öncesinden buna haiz olmayanların önümüzdeki süreç içerisinde eğer ki ruhsatları yoksa hafta sonları istasyonlarını açamayacaklarına yönelik olarak da bir gelişme vardı ki akaryakıt istasyonlarına baktığımız zaman yoğunluklu olarak hafta sonu özellikle faaliyet gösterdiğini, çalıştıklarını, hatta para kazandıklarını düşünecek olursak bu onlar adına bir negatif durum gibi ama nasıl çözümlenecek bilmiyorum tabii.
Yani ciddi para kazanılıyor hafta sonları. Hem hafta sonu çalışma ruhsatları hem de ruhsatsız çalışan birçok benzin istasyonu da var.
Doğru.
Sırf İzmir ve Ege bölgesi olarak bakmayalım, Türkiye geneli olarak bakalım.
Türkiye geneli tabii.
Ruhsat olmayan birçok benzin istasyonu, akaryakıt istasyonu var. Bunların da tabii ki hem güvenlik açısından hem de kayıt altına alınması açısından ruhsatlandırılması ve tabii ki pazar günü çalışma ruhsatlarında olması maliyenin gelir kalemlerini arttırması açısından ve güvenlik açısından son derece önemli.
Doğru.
Evet.
Başka ne gibi gelişmeler var?
Hangi gelişmelerimiz var? Bu kıdem tazminatları ile ilgili olarak geçtiğimiz günlerde gündeme getirmiştik. Şu anki çalışanlar açısından kıdem tazminatları yarı yarıya iniyordu. Bununla ilgili serzenişte bulunmuştuk. İşçilerin hakları ellerinden gasp ediliyor şeklinde. Herhalde bununla ilgili olarak birçok yerde gündeme geldi ki duyduğumuz kadarıyla Bakanlar Kurulu toplantısında da Sayın Başbakan bu konuda artık hani bunu gündemimizden çıkarın, farklı konulara odaklanın diye talimat vermiş. Herhalde bu adaletsiz uygulama bir son bulacak. Daha doğrusu başlamadan gerekli düzeltmeler yapılaraktan yeniden revize edip önümüze gelecek.
Son bulacak.
Buradan da sizin aracınızla çalışanların bu haklarının kaybolmayacağı ve kıdem tazminatındaki eski uygulamaların devam ettiğini şu an itibariyle duyurabiliriz.
Daha önce ayrıntılarıyla ele aldığımız bir konuydu bu, evet.
Evet, vermiştik. Tabii bir de diğer konumuz kredi kartları ile ilgili bir takım gelişmeler var. Bununla ilgili olarak Banka Kartları Merkezi, Banka Kartları Takip Merkezi 2012 yılı 6 aylık dönemle ilgili olarak bir takım istatistikler açıklamıştı. Yaklaşık kredi kartı kullanımları, kredi kartı sayısı 53 milyon adete ulaşmış. Banka kartı sayısı da 87 milyon adete ulaşmış. Yani artık hem sahip olduğumuz altyapı hem de günümüz imkanları ve tabii ki kanunlar bizi banka kartlarını kullanmaya, kredi kartlarını kullanmaya yönlendiriyor.
Yönlendiriyor.
Burada da sayı gittikçe artmış. Yaklaşık 53 milyon civarında kredi kartı piyasada dolaşıyor. Baktığımız zaman bu ödemelerin 2006 ile 2012'yi kıyasladığımız zaman yaklaşık 2006'da %4'lük banka kartıyla gerçekleşirken bu oranın 2012 yılında %12'lere 14'lere vardığını görüyoruz. Ciddi bir artış var. Tabii ki kredi kartı kullanımlarına da baktığımız zaman 2011 yılının 6 ayıyla 2012'nin 6 ayını kıyasladığımız zaman 2011 yılında 1.64 milyon işlem gerçekleşmiş ve kredi kartına yapılan işlem miktarı da 123 milyar TL, pardon düzeltiyorum.
Hı hı. Milyon TL. TL.
Yani 123 milyar belki söylerken ufak gözüküyor ama eski parayı yani büyüklüğü ifade etmek açısından söylersek 123 katrilyon.
Evet.
Yani geçtiğimiz yıl bu rakama ulaşmış kredi kartlarından yapılan işlem. Bu yıla baktığımız zaman ise bu rakamın 157 milyar TL'yi geçtiğini görüyoruz. Yani banka kartlarına ciddi bir kullanım var. Peki bu banka kartları bu kadar yoğun kullanılırken acaba şeye de bakmak lazım. Bunların ödemeleri nasıl gerçekleşiyor diye. Tabii burada maalesef iç açıcı olmayan bir tablo karşımıza geliyor. Kredi kartını ödemeyen kişi sayısı 2011 yılının tamamına baktığımız zaman 226.710 kişi. 226.000 kişi maalesef geçtiğimiz yıl itibariyle kredi kartlarını ödeyememiş borçlarını.
Ödeyememiş borçlarını.
Tabii bunun sonuçlarına da bir şekilde süreçler katlanıyorlar veya karşılaşacaklar. 2011 yılında durum bu iken 2012'nin 6 ayına baktığımız zaman 236 bini geçtiğini görüyoruz bu rakamın. Yani ilk 6 ayda geçtiğimiz yılı katlamışız. Yani tabloyu genel itibariyle değerlendirirsek kredi kartı ödeyemeyenlerin sayısı her geçen gün artarak büyüyerekten geliyor. Yani bu tabii ki hiç iç açıcı olmayan bir tablo ve arzu etmediğimiz